Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün yine masallı bir bölümle geldim. Elimde Alp Karaosmanoğlu'nun Şema Masalları kitabı var. Çok tatlı bir kitap. 8 tane güzel masal var içinde. Her birinde bir şema üzerine oluşturulmuş masallar. Alt başlığında da içimizdeki çocuktan yanımızdaki çocuğa diye yazıyor ve bence bunun hakkını veren bir kitap. Küçükler de okusa çok sever ve faydalanır, büyükler de okusa aynı şekilde diye düşünüyorum. Hatta önümüzdeki ay için kitap kulübüne seçtim bu kitabı. Hem yazın böyle bir kitabı okumak, güzel resimlerine bakmak daha da keyifli olabilir. Ben de bugün kitabın içinden çok da zor oldu seçmesi çünkü her birini ayrı sevdim. Ama bir tanesini seçtim. Uçurtmacı Kral masalını azıcık anlatacağım, özetleyeceğim ve onunla ilgili bazı yorumlarımı paylaşacağım. Ona geçmeden önce birazcık şemalardan bahsetmek istiyorum. Çok minicik. Şemalar, örnek verecek olursam mesela yetersizlik şeması, haklılık şeması, terk edilme, kusurluluk, utanç şeması gibi çeşitli çeşitli şemalar var. Yanlış hatırlamıyorsam bu şemaları ortaya çıkaran ve bununla ilgili çok güzel kitap yazan kişi Jeffrey Young'tı. Umarım ki yanlış söylememişimdir. Peki bu şemalar nedir? Çok kısaca özetleyecek olursam aslında bizim basitçe çevremizi yorumlayıp adapte olabilmek için kullandığımız zihinsel yapılar, zihnimizin geliştirdiği yapılar. Çocuklukta giderilmeyen ihtiyaçlarımız ileride yetişkin zamanlarında bizim karşımıza işlev bozan şema alanı olarak çıkabiliyor. Şimdi bu az önce saydığım, örnek verdiğim şemalardan her birimizde var, tüm insanlarda var ama önemli olan bunun bizim yetişkin halimizde karşımıza işlevimizi iptal eden, bozan, hayata devam etmemizi zorlaştıran bir hale gelmemiş olması. Şemalar neden önemli? Çünkü yerleştiği zaman adeta böyle bizim kimliğimiz, kişiliğimiz gibi bir şey oluyor ve değiştirilmesi zor olan düşünme, duygu ve davranış kalıplarıyla kendini gösteriyor. Bu kitabı bu yüzden de çok seviyorum. Çünkü çok küçük yaşlardan itibaren böyle güzel kitaplar okunursa, aktarılırsa yetişkin hayata kadar bu şemalar varsa bile, ilerleme durumu varsa bile önüne geçme şansımız olabilir diye düşünüyorum. Ve şimdi size Uçurtmacı Kral masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Zamanının tümünü başkalarına yardım ederek geçiren bir kral varmış. Yani parantez açarak şunu ekleyebilirim. Kralımızda Mesih sendromu var arkadaşlar. Herkesi o kurtaracak. O olmazsa her şey duracak, bitecek gibi bir sendrom.
Bu kralımızın günlük hayatına şöyle bir dönüp bakalım. Sabah kalkıyor, yalnız yaşayan yaşlı bir kadına su taşıyor. Zar zor bir yerden dolduruyor, dağları aşarak kadına su taşıyor. Sonra öküzünü kaybetmiş bir çiftçi var. Bu kralımız durur mu? Gidiyor, çiftçinin tarlayı sürmesine yardım ediyor. Oradan çıkıyor, koştur koştur okula gidiyor. Bazı derslerde öğretmenlik yapıyor. Hem öğretmenlere hem öğrencilere koşuyor. Sonra akşam oluyor, tabii bu kadar şeyi yaptıktan sonra. Saraya giderken de mutlaka mutfağa geçiyor ve aşçının yanına uğruyor ve onunla çorba yapıyor her akşam. Ve kendi sarayına, kendi alanına döndüğünde böyle yemeğe oturduğunda artık yemeği yiyecek hali bile kalmıyor. Yorgunluktan sızıp kalıyor bizim Mesih Kral. Ve günlerden bir gün yaşlı kadına su taşırken ayağı kayıyor ve bir delikten aşağı doğru düşmeye başlıyor. Deliği Alice Harikalar Diyarı'ndaki tavşan deliği olarak da hayal edebilirsiniz. Bence masalın tam bu noktası kahramanın yolculuğunun başladığı yer. Çünkü az önce anlattığım günlük hayat ve tekrarlayan hayat aslında yani bizi bir yere götürmeyecek. İlle bir yerde bir müdahale gerekiyor. İşte bu da kralımızın tepetaklak düştüğü o delikte gerçekleşiyor. Dakikalarca düşüyor, düşüyor, düşüyor ve orman perilerinin ülkesine ulaşıyor. Periler, perilerin başkanı falan bunun etrafını sarıyor. Ve o anda nereye ulaştığını anlayan kral panikle ya benim yetişmem gereken işler var, hemen geri dönmem lazım diyerek perilerden yardım istiyor. Periler de tabii ki yardım ederiz diyerek krala dönüş yolunu çok basitçe tarif ediyorlar, gösteriyorlar. Bak şuradan geç, şuradan dön falan filan. İşte bir saat içinde de ülkene ulaşabilirsin, işlerine gidersin diyorlar. Kral da çok seviniyor. Yani diyor ki geç olsa da neyse biraz fazla mesai yaparım, gece de çalışırım ama herkese yardım ederim. O esnada kralın bu işlerine yetişebileceğini ne sevindiğini gören perilerden bir tanesi diyor ki yalnız bir sorun var. Çünkü bizim ülkemizdeki bir saat sizin ülkenizdeki bir yıla eşit. Yani ben sana bir saatte ulaşırsın diyorum ama ülkene vardığında bir yıl geçmiş olacak. Tabii ki bizim kahraman kurtarıcı sendromu olan Mesih kralımız yıkılıyor. Ne? Bir yıl mı? Yani bensiz bir yılda yaşlı kadın ne yapacak? Çiftçi ne yapacak? Tarla ne olacak? Öğretmen nasıl ders yapacak? Öğrenciler sınıfta mı kalacak? Aşçı nasıl çorbayı pişirecek falan diye böyle kendini yiyor.
Tam bir aman tanrım şeyleri atarak, çığlıkları atarak. Şimdi tam bu noktada eğer bu bir böyle bir sahne olsaydı durdururdum ve kralı karşıma alıp omuzlarından sarsarak ya da dur önce sarsmadan derdim ki sevgili kral, sana bir iyi bir kötü haberim var ve bir de kesin bilgi vereceğim ve bu üçü aslında aynı şey. O da ya dünya sensiz de dönüyor. Ya sen olmasan da dönüyor. Ayrıca az önce bir iyi bir kötü falan dedim ama hani bu kötü bir şey mi? Değil. İyi ki de öyle. İyi ki de ben olmasam da dünya dönüyor. Her şey dönüyor. Hiç kimse hiçbir şey, hani bu ofislerde de birilerinin arkasından söylenir yani hiç kimse vazgeçilmez değildir. Yani şunu kabul ediyorum. Herkesin biricikliği, tarzı, şusu, busu okey ama yani o kadar da değil ya. Hani güneş yine çıkacak, doğacak, sabah olacak. İşler yapılacak, trafik akacak, faturalar gelecek, akşam yemekler yenecek, duşlar alınacak. Yani aslında her şey devam edecek. O kadar da büyük bir paniğe gerek olmayabilir diyerek tam bu noktada omuzlarından sarsabilirdim. Neyse. Şimdi bu kral artık mecbur bu noktada da yapabileceği hiçbir şey yok. Ya oturup periler ülkesinde deliler gibi ağlayıp drama queen'e dönüşecek ya da ne yapıp edip o yola çıkıp bir sene sonra ülkesine ulaşacak. Kralımız tabii ki ülkesine gitmeyi seçiyor. Çünkü kurtarması gereken dünyalar var orada. Galaksiyi kendisi sırtında taşıdığı için. Bu arada böyle yolda da kendini aşırı yorarak gidiyor. Çünkü oyalanmaması lazım, dinlenmemesi lazım, onu bekleyen işler, onsuz yapamayacak olan insanlar var şeklinde. Ve giderken adeta yaşlanıyor ama sanki bir sene değil çok daha fazla yaşlanıyor. Saç sakal birbirine karışıyor, zayıflıyor falan filan filan derken ülkeye ulaşıyor. Ülkeye girdikten sonra ilk önce yaşlı kadının oraya gidiyor ve bir bakıyor ki yaşlı kadın gayet rahat ve mutlu bir şekilde kendi suyunu kendisi taşıyor. Onunla böyle minik bir sohbet ederken tabii ki kendisini tanımıyor kadın. Çünkü saç sakal birbirine girmiş, tanınmayacak halde zayıflamış falan. Şey diyor ya diyor işte daha önce diyor bir kral vardı, o bana yardım ediyordu ama diyor yani şu an kendim yapıyorum ve hareket etmek bana çok iyi geliyor, vücuduma çok iyi geliyor. Hem laf aramızda yani kral da biraz yavaş yapıyordu, pek de memnun değildim diyor. Bizim kral tabii hayretler içinde kadının yanından ayrılıyor. Sonra Çiftçinin yanına gidiyor tarlaya doğru. Bir bakıyor ki çiftçi böyle kocaman güçlü bir öküzle tarlasını sürüyor. Onunla da böyle minik bir sohbet ediyor ve öğreniyor ki kral gidince bu çiftçi eşyalarını satıp kendine bir öküz almış. Konuşurken de şey diyor. Ya hem kralla bu işi yapmak çok yavaş oluyordu ya, hızlı yapamıyorduk. Bir de tarlada derine inemiyorduk tarlayı sürerken. Yani ben kraldan da o kadar da memnun değildim diyor. Şu an çok memnunum öküzümden diyor. Kralımız yine hayretler içinde böyle biraz hayal kırıklığı, şaşkınlık karışık bir şekilde yoluna devam ediyor. Ya diyor bir okula uğrayayım, eğitim, öğretim her şey bitmiştir herhalde. Yani çocuklar böyle boş boş havaya bakıyordur. Belki giderim okulda çocuk bile bulamam. Bir gidiyor ki okulda herkes çok mutlu. Dersler çok eğlenceli. Yandaki köyden yardımcı bir öğretmen gelmiş. Okulun öğretmeniyle birlikte harika bir şekilde öğrencilerle de anlaşıyorlar. Dersler de harika bir şekilde geçiyor. Sonra bunun sohbeti yapılırken bir anda kral kendi dedikodusunu duyuyor ve şey diyorlar. Yani kral da geliyordu, destek oluyordu falan ama ay çok sıkıcıydı onun dersleri falan diye arkasından konuşulduğunu duyuyor. Ve en son sarayına doğru yola çıkıyor ve diyor ki şu mutfağa bir uğrayayım bakayım. Bu aşçı ne yaptı, herhalde millet açlıktan ölmüştür. Derken bir bakıyor ki aşçı yanına yetenekli bir yardımcı almış ve harika leziz çorbalar yapıyor. Orada da sohbet esnasında meğerse kendi çorbasının o kadar da güzel olmadığını, beğenilmediğini falan öğreniyor. Başta biraz hayal kırıklığı yaşıyor ve boşluğa düşüyor kral. Böyle duruyor sarayında. Yani sabahtan akşama kadar yaptığı her şeyi şu an başkaları yapıyor. Gayet de mutlu ve rahat bir şekilde yapıyorlar. Sonuçlardan da memnunlar. Kral boşa çıktı. Şimdi dönüp bakıyor kendi hayatında. Kendisiyle ilgili yaptığı bir şey yok. Tamamen bir boşluk. Şimdi orada da ben olsam yine omuzlarından sarsıp dostum Amerika'da buna ne diyorlar biliyor musun? Go get a life diye bağırırdım. Yani git kendine bir hayat al diye dalga geçerler. İngilizce'de böyle bir şey var. Hani başkalarının hayatını, başkalarının işlerini, saçma sapan senin dışındaki her şeyi bırak ve kendine bir hayat yarat. Kendinle ilgilen, başkalarıyla değil gibi bir yere de varabilir. Ama ben bunu böyle Mesih kralımıza sarsa sarsa söylemek isterdim. Neyse zaten sıkılıyor. Bu böyle boşlukta birazcık havada asılı kalıyor. Sonradan aklına geliyor. Ya diyor, hani ben uçurtma uçurtmayı çok seviyordum. Ve yani yıllardır başkasının yok suyunu taşı, yok tarlasını sür, yok çorbasını karıştır derken hiç uçurtmamı elime bile alamadım diyor ve koşuyor gidiyor uçurtmasını çıkarıyor. Sonra böyle hiçbir sorumluluğunun olmadığı, kimseyle uğraşmak zorunda, kimsenin işinin işini yapmak zorunda olmadığı bir gün ki o gün zaten çıkıyor kırlara, uçurtmayı uçuruyor ve aşırı mutlu oluyor ve artık her gün uçurtmaya zaman ayırıyor diye bir masal. Şimdi buradaki en sevdiğim şey kralın bu yolculukta o boşluğa düşüş halinden sonra uçurtmaya ulaşması. Bu podcast'te çok farklı bölümlerde, farklı kitaplar, konseptler, hikayeler üzerine konuşurken aslında dönüp dolaşıyoruz. Hep buraya geliyoruz. Kendini bilmek, kendi hayatını yaratmak, inşa etmek, beğenmediysen, memnun değilsen bazı kısımları yıkıp yeniden yaratmak ve ondan sonra ki bence en önemlisi o yarattığın hayatına da sahip çıkabilmek. Bunun için de ne gerekiyor? Tüm bu farkındalıkla birlikte çaba gerekiyor ve sınırları belirlemek gerekiyor. Kimseye zamanını, enerjini, paranı yani ya da ne varsa kaynaklarını böyle bolca hani sanki böyle sular şelaleler gibi akıyor gibi akıtmamak gerekiyor. Bu bencillik ya da hani kimseye bir şey vermeyelim değil ama alma verme dengesi diye bir şey vardır. Yani yetişkin olmak ne demek? Almayı da vermeyi de bilmek, yeri geldiği zaman hayır diyebilmek, reddedebilmek, yeri geldiği zaman yardım isteyebilmek, herhangi bir şeyi bir başkasından isteyebilmek. Bu dördünün dengesi karıştığı zaman ya da bir tanesi bozulduğu zaman domino taşları gibi hepsi etkileniyor. O yüzden de kralın bu hikayesinin uçurtmaya doğru çıkması çok iç ferahlatıcı. Ve şey de çok enteresan, yani aslında o periler ülkesinde herkes ay bensiz ne yapacaklar, dünya duracak triplerine girdikten sonra aslında bırakın dünyanın durmasını, dünyanın daha da güzel döndüğünü maalesef ki böyle biraz hayal kırıklığıyla ve hayretle karşılıyor. Ama kralı takdir ettim. Bunu hazmetmek, onlarla savaşmamak da tamamen hani kendine odaklanmak ve kendi hayatını inşa etmeye başlamak için çok kıymetli bir şey. Nihan Kaya'nın da kitaplarından bu podcast'te sıkça bahsediyorum. Özellikle İyi Toplum Yoktur kitabında toplum, kadın, annelik üzerine çok güzel şeyler anlatıyor. İyi Aile Yoktur kitabında da anlatıyor gerçi. Ve orada yani bir tane bir şey varsa bir hani kadının, annenin bence öğrenmesi ya da böyle hiç unutmaması gereken şey diyordu. Hani kendi hayatın yoksa hani çocuğuna da verebileceğin bir şey yok. O yüzden önce kendi hayatına sahip çıkmalısın. Aynen şimdi bu kralın hikayesindeki gibi. Hani bütün gün kendin için hiçbir şey yapmıyorsan, kendine zaman ayırmıyorsan, kendini beslemiyorsan aslında insanlara verdiğin şeylerde de hayır yok. Yani bence o çorbanın çok lezzetli olmaması, okuldaki dersleri kral verince derslerin sıkıcı olması, ne bileyim işte kadına şeyi yavaş yavaş taşıması. Çünkü bu bir tükenmişlik de oluyor.
Sen kendini beslemezsen, içine bir sürü renk koymazsan, ilham almazsan, kendine zaman ayırmazsan işte yani çorban da lezzetsiz olur, dersin de sıkıcı olur. Kimse de aslında senin yokluğunu bile hissetmez. Çünkü aslında sen yoksun ya, senin hayatın yok ya. O yüzden sen bir sene bile uzakta kalınca kimse ay bu kral nerede ya, özledik gelsin de bana bir çorba yapsın falan demiyor. Diyerek ay bu Mesih kralın üstüne de çok dedikodusunu yapmış gibi hissettim ama takdir ettiğimi de söyledim. Çıktığı noktayı da çok sevdim. Uçurtma uçurmayı hiç sevmem. Sevseydim bir gün gidip hadi gel birlikte uçuralım falan derdim ama yani hiç sevmem. Böyle uçar, diğerlerininkilerle dolanır, o koşarsın, onun ipine karışır. Böyle saçma sapan bir şey, rüzgarı kovalarsın, tam çıkarsın, Murphy araya girer ve rüzgar durur, uçurtman yerde sürüklenir. Ben böyle şeylerin insanı değilim. O yüzden kendisine iştirak edemeyeceğim. Ama yine de takdir ettiğimi tekrar söyleyerek bu Uçurtmacı Kral bölümünü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.